Değerli vatandaşlarımız, otuz bir Mart iki bin yirmi dört Pazar günü yapılacak olan mahalli idareler seçimleri için gerekli bütün tedbirleri almış bulunuyoruz. Seçimlerin ilimizde huzur ve güven ortamı içerisinde tamamlanabilmesi için valiliğimizin koordinasyonu altında kaymakamlıklarımız ve güvenlik birimlerimiz olarak bütün planlamalarımızı yaptık. Şanlıurfa ili genelinde on bir binin üzerinde güvenlik personeli ile gerçekleştireceğimiz tedbirlerimizi polisimiz ve jandarmamız sahada etkili şekilde uygulayacaktır. Seçimlerin huzur ve sükun içerisinde seçmenin hür iradesinin serbestçe sandığa yansıtılmasını sağlayacak şekilde gerçekleştirilmesi için güvenlik güçlerimiz iyi bir koordinasyon içerisinde görevlerini ifa edeceklerdir. Seçim ikliminin bozulmasına, huzur ortamının ihlal edilmesine kesinlikle müsaade edilmeyecektir. Bu çerçevede seçimlere katılacak olan bütün tarafların, belediye başkanı ve belediye meclis üye adayları ile muhtar adaylarının tam bir olgunluk ve hoşgörü içerisinde davranmalarını, gerginlik oluşturacak her tür tutum ve davranıştan uzak durmalarını özellikle rica ediyorum. Ayrıca bütün vatandaşlarımızdan önemli bir konuda daha ricada bulunuyorum. Bilindiği üzere seçim günü emniyet ve asayiş sağlamakla görevli olan personelimizin dışında kişilerin silah taşıması kesinlikle yasaktır. Bu yasağa uymayanlar hakkında yasal işlem yapılacaktır. Bunun yanı sıra özellikle sonuçların açıklanmasından sonra kutlama amacıyla silah kullanılması, silah atılması aynı şekilde kesinlikle yasaktır. Bu konuda da polisimiz ve jandarmamız derhal müdahalede bulunacak ve gerekli işlemleri gerçekleştirecektir. Ancak bunun da ötesinde silah atılması masum insanların yaralanmasına ve hatta hayatını kaybetmesine yol açmaktadır. Hiçbir vatandaşımızın böyle bir sorumsuzluk içinde bulunmamasını temenni ediyorum. Sonuç olarak seçimlerin Şanlıurfa'da huzur ve güven içerisinde gerçekleşmesi için en üst seviyede tedbirlerimizi almış bulunmaktayız. Belirttiğimiz olumsuzlukların yaşanmaması için bütün vatandaşlarımızın duyarlı olmasını temenni ediyorum ve seçim sonuçlarının şimdiden hayırlı olmasını diliyorum.